E, drone'umuz kırk litre kapasiteli. E, üretimini e, biz kendimiz burada Türkiye'de, Konya'da yapmaktayız. Yaklaşık e, on dakikalık bir uçuş süresi var. Bu sürede bu kırk litrelik depo ile bir bataryada yaklaşık ortalama otuz otuz üç dekar, yani bu da otuz bin metrekare alan ilaçlama yapabiliyor.
Bir elektrik yoksa olanlar olabilir mi?
Neden?
Şarjı mı az?
Evet.
Değiştirelim.
yüzde otuzun altına indiği zaman uyarı verecek.
Bize doğru, bize doğru.
Laboratuvarın dahi bir ebat alabiliriz arkadaşlar. Nasıl?
Çok kalabalık ya burası.
Gönderiyorum.
Bu batarya on dakikada şarj oluyor. Drone on dakikada havada tutuyor. Tek on dakika. D A P ile Tarımın Geleceğe Droneleri projesi kapsamında Tatvan Kaymakamlığı İlçe Tarım Müdürlüğü'ne yerli ve milli olan drone'umuzun eğitim çalışmalarını yapmaktayız burada. Ürünümüz yerli ve milli, milli. Konya'da üretiyoruz. Yerli üretim. Yani çiftçilerimizin akıllı tarım ürünlerinin şu an en popüler olanı drone, dronlar. İnsansız hava araçları. Ee, şu an eğitimini verdiğimiz drone'umuz, biraz önce arkadaşımız teknik bilgilerini verdi. kırk litrelik. Ee, İlçe Tarım Müdürlüğü bunu bu bölgede e, çekirgeyle mücadele amaçlı aldı. Şu anda biz de bunun eğitimini vermekteyiz. Ama Türkiye'nin her yerinde e, tarım alanında bu droneler kullanılmakta. İnsansız hava araçları kullanılmakta. Şimdi e, bunun en güzel örneğini, çekirgeyle mücadelede en güzel örneğini Trakya'da gördük. Biliyorsunuz bundan iki yıl önce, yaklaşık iki yıl önce Trakya'da ayçiçeklerini çekirge istila etmişti. E, bunun insansız hava aracıyla bunun mücadelesini verdik. İnsansız hava aracı olmasa bu, buna bütün Türkiye teknik kesim şahit oldu. E, holderlerle bu ilaçlama yapmamız, yetiştirmemiz mümkün değildi. E, insansız hava aracının en önemli özelliği hızlı ve etkin e, müdahale etmesi olaylara. Yani bir bitkiye, yoncuya, ayçiçeğine, mısıra böcek girdiğinde çok hızlı şekilde bitkiye zarar veriyor. Bunu holderle, e, bunu buradaki küçük araziler gibi düşünmeyin. E, düşünün ki bin dakar ayçiçeği ya da bin dakar yonca. Buna zararlı bir böcek girdiğinde bunu holderle üç dört günde ancak e, mücadele edebilirsiniz. Holderle ilaçlamada. Ama insansız hava aracıyla bunu holderle üç dört günde yaptığınızı e, insansız hava aracıyla beş altı saatte yapabilirsiniz. Holderle yaptığınız zaman zaten üç dört günde o böcek, zararlı böcek o ürünü bitiriyor. Tatvan İlçe Tarım Müdürlüğü burada e, gariyat e, alanlarında ciddi manada çekirgelerin zarar verdiğini tespit etmiş. Bu amaçla da bu drone'u aldı. E, bundan sonra Tatvan'da çekirgeler çiftçilerimizin ürünlerine zarar vermeyecek diyebiliriz.